Merhaba. Alerjiler özellikle akut olarak başlayabiliyor. Çeşitli etkenlerle polen, tüy, toz gibi yiyecek alerjileri gibi ortaya çıkabiliyor. E, ve bu süreç uzarsa, altı aydan da uzun süre olursa kronik ürtiker, kronik alerjiler haline gelişe, gelebiliyor. Ve özellikle de alerjilerin e, başlangıçta daha küçük miktarlar ve daha küçük semptomlarla başlasa da eğer e, tedavi edilmezse kronik durumlara dönüşebileceği, astım gibi ileri akciğer hastalıklarına dönüşebileceği, daha ileri sedef gibi cilt reaksiyonlarına dönüşebileceğini görüyoruz. Bir araştırma yapılmış Çin'de. Aslında çoğumuzun bildiği bağırsak floramızın ne kadar ne kadar önemli olduğu, bağırsağın sağlıklı olmasının. Bu araştırmada da özellikle bağırsak flora çeşitliliğine bakmışlar ve alerjik ürtikeri olan akut ve kronik hastalar üzerinde yapılmış. Çoğunlukla kronik ürtiker hastalarında yapılmış. Ee, özellikle bağırsak florasının çeşitliliği kronik ürtikerlerde çok daha düşük görülmüş. Yani bu demek ki florası daha bozuk, e, sağlıklı bakterilerin oranı daha düşük. Dolayısıyla e, flora bozuksa da zaten vücudumuzun savunma sistemi, bağışıklığı da çok daha düşük. Burada özellikle gördüğümüz bazı bakteriler, Escherichia coli gibi, e, Klebsiella gibi biraz daha patojenik bakteriler, yani e, bağırsaklarda daha disbiyozis dediğimiz kötü etkenleri, kötü durumu tetikleyebilen bakteriler e, kronik ürtiker hastalarında çok daha fazla görülmüş. Bunun yanında Bacteroides gibi e, özellikle probiyot-, probiyotiklerin içinde çok fazla bulunan, daha çok florayı destekleyen bakteri grubu ise kronik ürtiker hastalarında düşük bulunmuş ve sağlıklı kişilerde neredeyse yarı yarıya fazla bulunmuş. Yani iki katı derecesinde en az özellikle sağlıklı bakterilerin normal sağlıklı kişilerde fazla olduğu görülmüş. Özellikle bağırsak sağlığımız çok önemli, sağlıklı beslenmek çok önemli ki alerjiler oluşmasın, çeşitli kronik hastalıklar oluşmasın. Probiyotikleri doktorunuza da danışarak size uygun probiyotik desteğini mutlaka alerjik durumlarda kullanmanız, e, özellikle alerjinizin tedavisi için de çok önemli olacaktır.